Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri. Şimdi sizlere bir anlatım daha yapmaya çalışacağım. WhatsApp'ta veyahut da herhangi bir metin alanında yazmış olduğumuz yazının yanlışlıklarını ne şekilde düzeltebiliriz? Elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışacağım.
Uygulama değiştirici. Ses. WhatsApp uygulama. Sayfa yakalayıcı. Veri uyarı. Verilere erişim. Ayarlar. Tamam. Düğme. Mesajınız. Kasım ayında okuduğum. Düşey. Mesaj oluştur. Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalının değerli takipçileri. Bizi takip edenlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hala kanalımıza abone olmamış iseniz, içeriklerimizden haberdar olup bilgi edinmek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Birbirimizi seslerimizi de açık tutarsanız yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Hepinize güzel günler diliyorum. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmezidir. Bizler de bu teknolojik dünyada sizlere yardımcı olmak için var. Metin alanı.
Şimdi arkadaşlar burada hazırda yazmış olduğum hatalı bir metin var. Bunu düzeltmeye çalışacağız.
Mesaj oluştur. Metin alanı. Düzenleniyor. Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalının değerli takipçileri.
Metin alanı düzenleniyor dediği yerde
Ekleme noktası sonda.
çift tıkladığımızda ekleme noktası sonda diyor. Burada en son kelime lotor hareketiyle sözcüklere getirelim.
Sözcükler.
Geldik.
Var nokta. İçin. Olmak. Olmak. İçin. Var nokta.
Var nokta. Burası yanlış.
Geç.
Bunu nasıl düzelteceğiz?
Sil. Nokta.
Noktayı sildik.
I. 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 Z. Z.
Klavyeye hakimseniz normal klavyeyle, eğer Braille alfabesinden yazıyorsanız, Braille klavye kullanıyorsanız Braille alfabesindeki klavyeyle yazıp sonrasında
Sayılar. Nokta. Nokta. Varız.
bu şekilde düzelttik. Şimdi bir baştan dinleyelim bir mesajımızı. Nerelerinde hata var tekrar bir bakalım.
Mesajınız. Düşey sarma çubuğu. Mesaj oluştur. Metin alanı. Düzenleniyor. Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalının değerli takipçileri. Bizi takip edenlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hala kanalımıza abone olmamış iseniz, içeriklerimizden haberdar olup bilgi edinmek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Birbirimizi seslerimizi de açık tutarsanız yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Hepinize güzel günler diliyorum. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmezidir. Bizler de bu teknolojik dünyada sizlere yardımcı olmak için varız. Sözcük modu. Ekleme noktası sonda.
Sözcük modunda ekleme noktası sonda dedi ve ortalarında metnimizin yanlış bir kelime var. Oraya geleceğiz. Satırlara getirelim lotor hareketiyle.
Satırlar. Teknolojik dünya vazgeçilmezi diliyorum. Olursunuz. Videolarımızdan haberdar. De açık tutar. Unutmayın. Birbirimizi seslerimizi.
İşte burası.
Videolarımızı beğenmeyi. Videolarımızı beğenmeyi. Unutmayın. Birbirimizi seslerimizi.
Birbirimizi seslerimize bildirim zil seslerini olacak. Orayı düzeltmeye çalışalım. Şimdi sözcüklere getirelim.
Sözcükler.
Lotor hareketiyle sözcüklere geldik.
Seslerimizi. Birbirimizi. Birbirimizi. Sil.
Bunu siliyoruz.
E. Z. E. M. E. R. E.
B.
Burayı bildirim yapacağız. İster dikteyle buraya yazabiliriz, isterse normal klavyeyle.
Soru işareti. E. Harfler. B. B. I. I. L. L. F. D. D. I. I. L. L. I. I. M. M. Boşluk. Bir bildirim. Yanlış yazılmış. Bir bildirim. Klavye gizli. Mesaj oluştur. Videolarımızdan haberdar. Ekleme noktası videolarımızdan haberdar. Sat videolarımızdan. Videolarımızdan. Video haberdar olursunuz not. Hepinize. Hep haber video yeni. Tutarsanız. Açık. D. Seslerinizi. Bir bildirim. Yanlış yazılmış.
Burayı
Karakterler. Büyük R. Bolu.
düzeltelim.
I. R. S. R. I. Büyük R.
Sildik.
Sözcükler. Unutmayın nokta.
Unutmayın.
Unutmayın nokta. Bildirim. Seslerinizi. D. D. Seslerinizi. Bildirim. Seslerinizi. Seslerinizi. Bildirim. Unutmayın nokta.
Unutmayın dedik.
Unutmayın nokta. Bildirim. Bildirim.
Buranın baş harfi küçük oldu. Bu B bildirimin B'sini büyük yapacağım. Karakterlere getiriyorum rotor hareketiyle.
Karakterler. B. Bolu.
Şu anda söylediği gibi küçük yazmış.
Sil. B.
Yazdık.
Boşluk. Büyük B. Bolu. Büyük B.
Şu anda büyük B harfi yaptık.
Yanlış yazılmış sözcükler. Düzenle. Yazma modu. Başlık. Dil. Sesler. Noktalar. Ses yüksek. Konuşma hızı. Metin seçimi. Sözcükler. İndirim. Bildirim. Bildirim.
Yazdı.
Seslerinizi. D. Açık. Tutarsanız. Yeni. Videolarımızdan haberdar olursunuz nokta. Olursunuz nokta. Olursunuz nokta. Hepinize güzel günler diliyorum nokta. Teknoloji hayatımın vazgeçilmez bizler de bu teknoloji dünyada sizlere yardımcı olmak için varız nokta.
Şu anda bunu bu şekilde bir gönderelim.
Ve gönder düğme. Gönder. Sesli mesaj düğme.
Gönderdik. Peki gönderdikten sonra hatalı olduğunu fark edersek bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu da anlatayım.
Kamera çık mesaj medya paylaş. Mesajınız merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalının değerli takipçileri. Bizi takip edenlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hala kanalımıza abone olmamış iseniz içeriklerimizden haberdar olup bilgi edinmek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirim seslerimizi de açık tutarsanız yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Hepinize güzel günler diliyorum. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmezidir. Bizler de bu teknolojik dünyada sizlere yardımcı olmak için varız. 17.07, benim adlı gruba gönderildi. Yükleniyor. %0 tamamlandı.
Şu anda bunu düzeltmeye çalışalım.
Düzenle.
İşte düzenle çıktı. Gönderildiği için düzenle diyor. Düzenleye tıkladığımızda
Mesaj oluştur. Metin alanı düzenleniyor. Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalının değerli takipçileri. Bizi takip edenlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hala kanalımıza abone olmamış iseniz içeriklerimizden haberdar olup bilgi edinmek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirim seslerimizi de açık tutarsanız yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Hepinize güzel günler diliyorum. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmezidir. Bizler de bu teknolojik dünyada sizlere yardımcı olmak için varız. Ekleme noktası sonda.
diye metin alanına direkt açtı arkadaşlar. Burada da yine rotor hareketleriyle sözcüklere veya satırlara getirerek düzeltmek istediğimiz yere
Sözcükler. Varız nokta. İçin. İçin. Varız nokta.
buraya ilave yapalım.
H. H. E. S. H. Shift. Büyük U. Büyük E. Büyük J. Büyük J. S. Büyük J. Shift. Büyük E. Büyük E. E. P. P. Boşluk. H. B. B.
B, I, R, R, L, L, I, K, K, T, T, E, E, boşluk, birlikte, G, G, Ü, Ü, X, Ç, Ç, L, L, Ü, Ü, T, Y, Y, Ü, Ü, Z, Z, sayılar, nokta, nokta, güçlüyüz.
Bu şekilde bir metin eklemiş oldum. Baştan dinleyelim neymiş.
Semboller. Nokta. Mesaj oluştur. Metin alanı. Düzenleniyor. Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalının değerli takipçileri. Bizi takip edenlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hala kanalımıza abone olmamış iseniz, içeriklerimizden haberdar olup bilgi edinmek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirim seslerinizi de açık tutarsanız yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Hepinize güzel günler diliyorum. Teknoloji hayatımızın vazgeçilmezidir. Bizler de bu teknolojik dünyada sizlere yardımcı olmak için varız, hep birlikte güçlüyüz.
En sonuna eklemiş olduk. Gönder dediğimizde direkt
Gönder. Düğme. Gönder. Medya paylaş. Düğme. 1. Geri düğmesi. Mesaj oluştur. Metin alanı.
bu şekilde göndermiş olduğumuz metni de tekrar düzenle deyip lotor hareketleriyle ister sözcüklere ister satırlara gelip düzeltmek istediğimiz yere kadar kaydırıp düzenlememizi yapıp gönder dediğimizde göndermiş olduğumuz mesajı da bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Anlatımım bu kadar. Umarım faydalı olur. Unutmayın, Görme Engelli'nin Apple Dünyası kanalına abone olup yeni içeriklerimizden ve bilgilerimizden faydalanmak sizin elinizde. Görüşürüz. Bir dahaki anlatımlarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.